Dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birlikte C algoritma sorularından 1'den 10'a kadar olan çarpım tablosunu terminal ekranına nasıl for döngüsüyle yazdırabileceğimize değineceğiz. Buraya gelip öncelikle bir tane integer i ve j değişkenleri atıyorum. I değişkeni dış döngüdeki sayıyı, yani 1'den 10'a kadar olan sayıyı yazdıracak. J değişkenim ise iç döngüdeki sayıyı, yani her i için 1'den 10'a kadar olan sayıyı yazdıracak. Yani burada neyi kastediyorum? Mesela i değişkeni 1, 2, 3, en son geldi 10. Bir alt satıra indim. Buradaki 1 için j değişkeni 1, şöyle hatta Paint açayım direkt. Bir dakika. Paint. Burayı silebilirim. Evet, Paint'im açıldı. Burada neyi kastettim? I değişkenim arkadaşlar için i değişkeni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nokta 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 10. J değişkenim için arkadaşlar J değişkeni en son burada 10 olsun. 2, 3, 4 nokta nokta nokta. Yani bu neyi kastediyor bize? Kırmızıya alayım. 1 ile 2'nin çarpımının bize i ile j'nin çarpımının 2. Maviye alayım. 1 ile 3'ün çarpımının değerini bize 3 olarak döndürmeyi kastediyor. Bir de burada anlatmamız gerekirse burası yine aynı şekilde 10 olarak kalsın. 2, 3, 4, 5 nokta nokta nokta. Tekrardan kırmızıya aldığımda 4 kere 2'nin bize 8 olarak dönmesini, maviye aldığımda 4 ile 3'ün bize 12 olarak dönmesini kast ediyor diyebiliriz. Yani burayı anlattıktan sonra bizim printf ile bir tane terminal ekranında güzel bir görünüm için bir başlık yazmamız lazım. Çarpım tablosu parantez içerisinde 1 tire 10 dedim. Kapatayım parantezi. Eşit eşittir backslash n backslash, küçük büyük oldu. Küçük olması lazım. Backslash n arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra bir alt satıra ineyim. Ve bu iki tane backslash n'in bize anlatmak istediği başlık kısmını ekrana iki satır boşluk bırakarak yazdır anlamına geliyor. Bizim burada bir tane for döngüsü oluşturmamız lazım. For döngümü açıyorum arkadaşlar. <clears throat> Buraya i değişkenini zaten başta integer olarak tanımladım. Ve i değişkenimin ben birden başlamasını istiyorum. Birden başladıktan sonra i değişkenimin ise 10 sayısına eşit olup 10'dan ise küçük olmasını istiyorum. Neden 10 sayısından küçük olup 10 sayısına eşit olmasını isteyip ve 1'e eşit yapıyorum? Çünkü çarpım tablom 1'den başlıyor, 10'a kadar devam ediyor. 10'a dahil olabilirsin ama 10'dan büyük olamazsın. 10'a eşit olabilirsin, 10'dan büyük olamazsın ve 1 olabilirsin ama 0 olamazsın. Bunu tanımlıyoruz biz i için. İ'yi tanımladıktan sonra i'nin birer birer artmasını istiyorum. Arkadaşlar, birinci bu for döngüm dış döngü, yani satırlarımızı temsil edecek. İ değişkeni birden başlayıp 10'a kadar artarak gitsin ve satırları temsil etsin diyorum. Yani burada satırları kastederken neyi kastediyorum? Satır olarak burayı kastediyorum arkadaşlar. Burası ne? Satır. İkinci döngümüz J döngüsü. Kusura bakmayın, düz çizemedim. Burası sütun. Bu da sütun. Satır ve sütunları kastediyoruz burada. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar iç döngü olan J döngüsüne geçiyoruz. Sütunları anlatacağız. Burada for dedim tekrardan. Bir tane parantez açtım. J değişkenimi tanımladım. J değişkenimin de aynı şekilde birden başlamasını, Birden başlamasını, J'nin 10'dan şöyle yapalım. 10'dan küçük olmasını ve eşit olmasını istiyorum. Çok pardon. Ve J değişkenimin de aynı şekilde birer birer artmasını istiyorum dostlar. Bunu da yaptıktan sonra süslü parantezimi açıyorum. Buraya kadar her şey tamam. Peki bundan sonra ne olacak? Arkadaşlar şuraya ben bir yorum satırı açayım. I çarpı J. Şöyle yapayım. Daha anlaşılır olsun. O iki sayının çarpımını ikinci döngümüzde elde edeceğiz. Hatta buradaki O'yu da büyük yapalım. Alta geçelim. Printf, çok pardon, printf %4d dedim. Peki burada %4d ne arkadaşlar? Çıktıyı 4 karakterlik bir alana yazdır anlamına geliyor. Bu sayede sayılarımız hizalı bir şekilde görünmeye imkan sağlayacak bizler için. I çarpı yukarıda tanımladığımız i çarpı j. Burayı da yaptıktan sonra printf ile arkadaşlar, printf ile burada alt satıra geçmek için bir backslash n bırakacağım. Backslash n dedim. Bir alt satıra geçmesi için. Neden alt satıra geçmesi için? Burada çarpım işlemi yapıldı. Mesela 1 çarpı 1 eşittir 1 yaptı. Burada alt satıra geçecek. Ve buradan tekrardan devam edecek. Buradan 2'yi alacak. Şimdi şöyle anlatayım. Buradan 1'i aldı. Buradan da 1'i aldı. Çarpımı ne oldu buranın? 1 çarpı 1 eşittir 1. Bunu yazdırdık. Bunu yazdırdıktan sonra arkadaşlar Karşımıza şey gelecek. Backslash n. Buraya geldi, okudu ve tekrar yukarıya döndü. 2 çarp buraya 2 çarpımını aldı. 2 satırını aldı. Buraya geldi. Sütunda hala 1'de. 2 çarpı 1 ne yaptı? 2. Bir alt satıra geçti. Buraya geldi. 3 çarpı pardon. 1 çarpı 3 sütuna geldi. 3'ü aldı. 1 kere 3 3. Alta geldi. N'e geçti. Şu an kodumuz tamam. Gelin hep beraber çalıştıralım. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi 1 kere 2 gördüğünüz gibi burada. En sonda da 10 çarpı 10'dan 100. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90, 10, 20, 30, birler tablosu, ikiler, üçler. Gördüğünüz gibi karşımıza geldi.